Wow Convention Center'da bir lansman ve tanıtım toplantısı yaptık. Afrika'ya ihracat yapmak isteyen üreticiler ve ihracatçılarla buluşarak hem önümüzdeki dönemde on altı on yedi Ekim'de düzenleyeceğimiz olan Afrika'dan gelecek bin beş yüz alıcıyla Türkiye'deki üreticilerimizi buluşturacağımız on birinci W C I Forum organizasyonumuzun hazırlık çalışmasını hem de Afrika'ya ihracat yapmak isteyen bir firmanın gideceği yolu birlikte tartıştık ve ortaya koyduk. Geniş bir katılım vardı. Yine ilgili bir kitle vardı. Yine sorularıyla çok uzun olan, gelenekselleşen artık bizim için çok uzun olan bir program oldu. Programa saat ikide başladık. Aşağı yukarı altıya kadar sürdü. Bu ilgiden çok memnunuz. Afrika'ya ihracat yapmak isteyen firmaları on altı on yedi Ekim'de bin beş yüz Afrikalı alıcıyla ikili iş görüşmeleri yapmaları için davet ediyoruz. Tükenmek üzere olan yerlerimizi almaları yönündeki ısrarımızı yineliyoruz. Ocak ayından sonra yine Türkiye ekonomisinde yeni bir daralma bekliyoruz. Global ekonomik gidişat ana ihracat pazarlarımızdan farklı pazarlara yönelmemiz gerektiğini ve alternatifler yaratmamız gerektiği konusunda bizi motive ediyor. Çareyi, çözümü burada bulacağız. Onun için Afrika bize yeni bir pazar, yeni bir çözüm, bir alternatif pazar. Bu alternatif pazarı da Türkiye'de en iyi tanıtan, en köklü, en büyük organizasyon olan on birinci W C I Forum'un bir parçası olmaya herkesi davet ediyoruz.